Merhaba arkadaşlar. Bugün size görüşme kayıt nasıl yapılır? Android 10 geldikten sonra Google'ın yasalar gereği görüşme kaydını durdurduğu bildiriliyor. Telefonlarla artık görüştüğümüz zaman kayıt alma özelliği yok. Google Play'daki bütün ses arama kayıt programlarını denememize rağmen başarılı olamadık. Olmuyor yani kısacası. Ama Xiaomi telefonlarda bunu çözmenin yolunu bulduk. Diğer telefonlarda nasıl çözülür? Onun hakkında bir fikrim yok. Ama Xiaomi telefonunuz varsa ve hangi telefon olması önemli değil. Yeter ki Xiaomi olsun. Ondan sonra o telefonlarda nasıl görüşme kaydını tekrar aktif edebiliriz? Bunu sizinle paylaşacağım. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Biz de sizlere teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar bu işin biraz yolu uzun ama gözünüz hiç korkmasın. Çok açık ve net anlatacağım için hiç kimse şüpheye düşmesin yapamam diye. Kesinlikle yaparsınız. Şimdi öncelikle telefonumuzun kilidini açmamız lazım. Yani Xiaomi telefonların kilidini açmaya kendi izin veriyor. İleride yeniden telefon kilidimizi kapatabiliriz. Kilidi açmak için yukarıdaki gelecek linke tıklarsanız orada telefon kilidi nasıl açılır Xiaomi telefonlarda o videomuzdan izleyebilirsiniz. Şimdi biz bu videomuzda telefon kilidi açılmış, görüşme kaydı yapmamız gereken işlemler anlatacağım. Şimdi telefon kilidimiz açıldıktan sonra biz ne yapacağız? Artık kolaylıkla istediğimiz ROM'u yükleyebileceğiz. Yani telefonumuzla gelen ROM'a bağlı kalmayacağız. İstediğimiz ROM'u yükleyeceğiz. Peki bunun için hangi ROM'u yüklememiz lazım? Bunun için Hint ROM'unu, Hindistan ROM'unu yüklememiz lazım. Linkin, yani videonun altında link vereceğim. O linkten indireceğiniz ROM'u telefonunuza şöyle bir dakika, hadi bilemediniz 2 dakikada yükleyeceğiz ve ondan sonra rahatlıkla istediğimiz görüşmeleri otomatik olarak kayıt yapacak telefonumuz. Şimdi bunun için indirmemiz gereken şöyle bir ROM var. Evet, bu ROM'u ben sitesini vereceğim. Bu ROM'u indiriyoruz. 1.7 GB civarında ve böyle alttaki klasör halinde çıkartacağız. Şöyle RAR dosyasına tıklayıp klasöre ayıkla dediğimiz zaman hemen buraya atar. Bunu buraya çıkarttıktan sonra şundan bir işimiz kalmıyor. Bunu buraya alabiliriz. Şimdi bu bize lazım. Bu ROM'umuz. Yani Hindistan ROM'u. Bunu indirdik ve Hindistan ROM'unu yükleyeceğiz. Şimdi öncelikle yapmamız gereken telefonumuzu Fastboot moduna alacağız. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi telefonumuzu, şu an benim telefonum Redmi Note 8 Pro. Bu telefonumu Fastboot moduna almak için öncelikle kapatacağım arkadaşlar. Kapat düğmesine basıyorum ve telefonumu kapatıyorum. Tamamen kapanmasını bekleyeceğiz. Bunları yapmadan önce de bu kablo gördüğümüz gibi bilgisayarımıza bağlı. Bunun driverlarını kurmamız lazım. <clears throat> Driver'ı kurulmazsa telefonu tanımaz bilgisayar. Bunu da nasıl yapacağız? Driver Tool programları var Xiaomi'nin.
Onu indirip kuracağız veya bilgisayarımıza taktığımızda belki kendi otomatik driverlarını kurabilir. Şayet kurmadıysa Driver Tools'la bunu kurabiliriz. Veya şimdi biraz sonra kullanacağım, bilgisayarda göstereceğim bir program var. Onun içinde de driver kurulum yeri var. Oradan da kurabilirsiniz. Telefonumuz MediaTek bir telefon. Yani işlemcisi, grafik işlemcisi MediaTek olduğu için MTK Tool diye bir program var. Onu indirirseniz onunla da öbürüyle olmadıysa, yani genel kurulum şeyleriyle olmadıysa onu deneyerek kurabilirsiniz. Bu çok zor bir iş değil. Bilgisayara bağladığınızda zaten otomatik benimki kurdu. Sizinki de kurabilir. Şimdi telefonumuzu kapattık. Şu anda tüm kapalı. Ses şuradan güç tuşu ve ses kısma tuşu. Bak, güç tuşu ve ses kısma tuşuna ben tek parmağımla ikisine bir basacağım ve biraz sonra Fastboot modu açılacak. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar Fastboot modu açıldı. Yani biraz şey yapayım şöyle. Şimdi bu modu açtıktan sonra telefonumuz bilgisayarımıza bağlı olacak. Hiçbir zaman telefonumuzu bilgisayardan çekmeyeceğiz. Yani kablosuna da değmeyeceğiz. Kopukluk olursa telefonumuz zarar görebilir. Bunlara dikkat ettikten sonra hiç korkmaya gerek yok. Kullanacağımız Mi Flash. Bunu da indireceğiz. Gördüğümüz gibi Mi Flash diye bir uygulama. Bunu da linkin altına, videonun altına veririm. Bu da RAR olarak geliyor. Şöyle RAR olarak bunu RAR'dan çıkartacağız. Ondan sonra şurada Mi Flash yazana tıklıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Buradan çıkalım. Yönetici olarak sağ tıklayıp şuradan yönetici olarak dersek daha güzel olur. Ve gelen uyarıya evet diyoruz. Sizde uyarı gelmezse önemli değil. Önemli olan şu sayfanın açılması. Bu sayfa sizde açıldıysa öncelikle ilk önce unutmamamız gereken şey Clean All. Burada en altta Clean All seçeneğini, evet, bunu seçeneğini tıklamalıyız. Bu durumda telefonumuzda ne varsa hepsi silinecek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Onun için telefonunuzda rehber, resim, video ne varsa, yani telefonunuz sıfırlanacak, fabrika ayarına dönecek. Her şeyinizi yedekleyin. Bir de unutmamanız gereken Mi hesabınız olması lazım. Mi hesabınızı zaten Xiaomi kullananlar Mi hesabı açmıştır. Zaten açmak durumundalar. Tekrar açılırken o Mi hesabını soracak. Onun da yedeğini bir yere alın. Telefonumuzu şuradan telefonumuzu tanıması için refresh butonuna tıklıyoruz. Evet, gördüğümüz gibi burada önceden böyle bir yer yoktu. Refresh'e bastığımız zaman böyle bir yer açıldı. Telefonumuzu gördüğünü buradan anlıyoruz. Şu anda telefonumuzu görüyor. Select'te tıklamamızın sebebi önceden indirdiğimiz bu masa üstüne çıkarttığımız kurulum, yani Hindistan kurulum dosyasını buradan göstereceğiz select diyerek. Select dedik.
Bize nerede diyor dosya? Biz masa üstünde benim dosyam. Biraz aşağı indikten sonra göreceksiniz. Evet, burası. Yani şu dosya aslında. Yani şu dosya aslında. Biz buradan programın içinden gösteriyoruz. Buna bir kere tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman ikinci bir dosya var ya. Bu dış dosya, bu iç dosya. Şuna da tıklayacağız sadece. Buna da tıklayacağız. Şu aşağılardakilere hiç tıklamayacağız. Sadece buna tıklayıp tamam diyeceğiz. Tamam dedik. Evet. C User Desktop'ta bu dosyayı buldum. Tamam. Kabul ettik. Şimdi yapmamız gereken nedir? Telefonumuz Fastboot modunda. Buralar hazır durumda. Aşağıdaki Clean All seçeneği seçili durumda. Ondan sonra tek yapmamız gereken sağ üst köşede ne var? Flash var. Evet, flash'a tıklayacağız ve kuruluma başlayacak. Telefonumuz açılıp kapanacak. Bismillah diyelim, başlayalım. Tıkladık. Evet, burada bir kırmızı, yani kurulum yapıldığına, telefonumuzun üzerinde de böyle kurulum yapıldığını gösteren yazılar çıkıyor. Bu bir dakika civarında veya 1,5-2 dakika neyse sürebilir. Telefonumuzun sabırla kurulumun yapılmasını bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Şimdi bakalım burada ne diyor? Burada kurulum tamamlandı fakat error diyor. Ama bu önemli değil. Bilmiyorum neden böyle dedi ama benim telefonum kurulumu yapıldı. Buradan korkmayın yani. Failed error demesinden korkmayın. Böyle bir ekran gelecek. Şimdi bilgisayarda işimiz bitti. Telefonumuza dönelim. Telefonumuza geldiğimizde bura böyle olduktan sonra şimdi telefona geldik. Telefonun kurulumu telefonun kendi işlemcisine şununla bununla bakarak biraz hızlı yavaş olabilir. Benimki ortalama bu menüye gelmesi için bir dakika falan veya 2 dakika sürdü. Yani biraz uzun sürerse korkmayın, sabırla bekleyin. Şimdi bu menüye geldik diyelim. Şimdi burada diyor ki şöyle şey yapayım. Aktive edin diyor. Altta da Wi-Fi'ye bağlanın diyor. Telefonumuzun kendi interneti varsa şey yapabilirsiniz. Onu kullanabilirsiniz. Fakat Wi-Fi'ye bağlanırsanız telefonunuz internetini yememiş olur. O tercih sizin. Ben şu anda Wi-Fi'ye bağlanmayacağım. Ve Activation'a bastım aktive etmek için. Böyle bir menü geldi. Burada biz de başta dedim ya, Mi hesabınızın şifresini unutmayın demiştim. Mi hesabınızı buraya gireceğiz. Mi hesabınızın şifresi, yani telefonda hangi Mi hesabını kullanıyor ve şifresi neyse otomatik onu soruyor. Ben hemen burada Mi hesabımın şifresini giriyorum. Mi hesabımın şifresini girdim ve aktif ediyorum. Evet, kabul etti.
Şimdi arkadaşlar kurulumu yapacağız. Bunu klasik kurulum. Çoğu kişi bilir ama ben yine de tek tek göstereyim. İleri diyoruz. Buradan dil seçin diyor. Türkçe seçiyoruz. Şuradan gözü az görenler metin boyutunu büyütebilir. Evet, dil seçimi Türkçe. İlerliyoruz. Bölge seçimi yine otomatik zaten Türkiye'yi görüyor. Türkiye diyoruz. Buradan diyor ki ağa bağlanın herhangi bir internete. Biz atla diyoruz. Siz de öyle deyin. Sonra bağlanırız. Şart ve koşullar diyor. Altta çentik var. Onu okeyliyoruz. İleri diyoruz. Güncellemeler denetleniyor. Otomatik mobil veriye bağlandı. Oradan denetliyor. Yani bu kurulum sırasında bir internet bağlantınız olması lazım diye düşünüyorum. Yoksa bağlantı kuramayabilir. Onun için mobil verinizde internetiniz olması lazım veya Wi-Fi ağına başta bağlanmanız lazım. Orada başta iki seçenek gelmişti. İsterseniz Wi-Fi'ye bağlanın, isterseniz mobil internetinizle bu işi yapın. Tercih sizin. Şimdi güncellemeler denetleniyor. Biraz sürebilir. Sabırla bekliyoruz. İlerideki videolarımda da bu tür güncellemeler, ROM'lar kurulmadan önce nasıl kolaylıkla telefonumuzun yedeğini alabiliriz, onları göstereceğim inşallah. Videomuzu beğenip abone olursanız diğer videolarımızdan da haberdar olursunuz. Zili açarsanız hangi videonun yüklendiğine dair bilginiz olur ve seyredersiniz. Evet, o menüyü geçtik. Şimdi burada ne diyor? Uygulama verilerini kopyala diyor. Burayı ben kopyalamayacağım. Atlayacağım. Yani bunlar önemli değil. Siz nasıl tercih edersiniz? Ama hızlı kurulum için ben oraları atlıyorum. Burada da e-posta gir Google diyor. Ben bunu da atlayacağım. Atla diyorum. Burada da kabul et diyeceğiz. Aşağı çekip şeyi kabul edeceğiz. Burada da bir şeyler diyor. Anladım diye. Hiç önemli değil. İzin ver, izin ver, izin ver, izin ver. Ondan sonra senkronize et diyor. Tamam, etsin. Burada uzun sürebilir ya. Sürmedi. Tamam. Parmak izini falan ekle diyor. Buralar sonra da yapılır. Atla diyorum. Yine burada da bazı şeyler var seçili. Tamam diyoruz. Önemli değil. Evet, geldik. Bir tema seçin diyor. Klasik temayla devam ediyoruz. Devam ediyoruz ve kurulum tamamlandı. Ve OK diyerek uygulamalar yükleniyor diyor. MIUI 11 Hint sürümü, Hindistan sürümü. Altta linklerini vereceğim. Yükleme şeyi Mi Flash'ın linkini de vereceğim. Bu indirme linkini de vereceğim. Oradan indirebilir ve aynı bu şekilde yükleyebilirsiniz. Yüklendikten sonra göreceksiniz. Kendi orijinal Xiaomi'nin kendi telefon araması çıkacak. Oradan oraya girerek Şimdi orayı da göstereceğim. Oraya girerek konuşma kaydını aktif edeceğiz. Ondan sonra görüşmelerimiz, konuşmalarımız tüm kayıt altına alınacak. Evet, telefonumuz açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen telefonumun kilidini açıyorum. Evet. Gördüğümüz gibi orijinal arama. Xiaomi'nin kendi orijinal arama şeyi gelmiş. Normalde bu Google'ındı ve maviydi. Şimdi yeşil olmuş. Şimdi buradan nasıl görüşme kaydını açacağız? Hemen buna bakalım. Oraya bastıktan sonra 3 noktaya basıyoruz şuradaki. Ve burada arama kaydı. Gördüğümüz gibi arama kaydı kapalı. Bunu açıyoruz. Otomatik kaydı da açıyoruz. Tamam. Bundan sonra kiminle konuşursanız telefonunuz otomatik olarak kaydedecek. Sonradan dinleyebileceksiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olabilir ve diğer videolarımızdan haberdar olmak için de dediğimiz gibi zili aktif edip beğen butonuna basabilirsiniz. Diğer videolarımız inşallah gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.